Merhaba, ben Papilo. Yemyeşil, minik bir tırtılım. Güzel bir güne keyifle uyandım. Çok acıkmıştım. Hemen taptaze bir yaprakla karnımı doyurdum. Ağaçtan aşağı baktım. Karınca kardeş sırtında ağır yiyecekler taşıyordu. Ona yardım etmek için bir yaprakla ağacın gövdesinden aşağı kaydım. Yiyecekleri taşımasına yardım ettim. Beraber yürümeye başladık. Evine doğru giderken şarkılar söyleyip oyunlar oynadık. Yardım ettiğime çok sevindim. Ulaştığımızda çok güzel bir yolculuk geçirmiştik. Papilo, yardımın için çok teşekkürler. Önemli değil karınca kardeş. Görüşürüz. Biraz daha dolaşmak istedim. Yolda giderken antenlerimle vızıltılar duydum. İlerideki ağaçta arı kovanı gördüm. Vızıltı oradan geliyordu. Ağacın yanına gittim. Arı kardeşlere seslendim. Arı kardeşler, ben de gelmek istiyorum. Arılardan biri cevap verdi. Vızz, yanımıza nasıl geleceksin Papilo? Vızz, senin kanatların yok. Kanatlarım yok ama ben çok güçlüyüm, tırmanabilirim. Minik ayaklarımı kullanarak ağaca tırmanmaya başladım. Tırmandım, tırmandım ve başardım. Huh, zor bir yoldu. Yorulmuş ve acıkmıştım. Taptaze bir yaprak daha yedim. Hmm, çok lezzetliydi. Uykum gelmişti. Kanatlarımın çıkma vakti olabilirdi. Çok heyecanlandım. Arı kardeşlere veda ettim. Uygun bir dal bulup kendime bir koza hazırladım ve içine girip uyumaya başladım. Uzun bir uykudan sonra kozadan çıktım. Kanatlarıma baktım. Mor, mavi, turuncu ve pembe renklerden çok güzel kanatlarım vardı. Beni gören arı kardeşler uçmaya çağırdı. Biraz endişeliydim. Bunu fark eden arı kardeş yanıma geldi. Vızz, Papilo, yapabilirsin. Sen cesur bir kelebeksin. Vızz. Bu söz beni cesaretlendirdi. Evet, ben artık bir kelebeğim. Hem de cesur bir kelebek. Arı kardeşe kocaman kanatlarımla sarıldım. Tekrar uçmayı denedim ve başarmıştım. Artık uçuyordum.